Mars'ın horoskopumuzda bulunduğu burçla birlikte enerjimizi nasıl kullandığımızı, mücadele tarzımızı, kendimizi nasıl ortaya koyduğumuzu, hedeflerimizin peşinden nasıl gittiğimizi anlarız. İkizler Burcu'nda Mars enerjisini zihinsel aktiviteler, zeka ve konuşmayla harekete geçirir. Çok fazla konuşabilir. Eğer horoskopta zararlı açılar varsa burada Mars yalan söyleme eğilim de ortaya çıkarabilir. Merak ve öğrenmek için hareket aynı anda birçok işin peşinden koşmasına neden olabilir. Çok gözlemci ve tartışmacıdır. Günlük yaşamında oldukça şakacı, aktif ve huzursuz olabilir. Macerayı sever. Bir olaya konsantre olmakta da zorlanabilir. Değişken davranışlar, kararsız hareketler ve kolay sinirlenme görülebilir. Çok açık sözlüdür. Özgürlük ve adalet duygusu da gelişmiştir.
Aralık ayının ilk yarısı sizin için daha hareketli, keyifli enerjiler taşırken ikinci yarısı biraz